İyi dersler sevgili çocuklar. Bugün size e, ismini nefesine kuvvet koyduğumuz oyunu öğreteceğim. E, bunun için üç renk kağıttan, renkli kağıtlardan küçük küçük kareler kesiyoruz. E, ben yeşil, pembe ve sarı rengi seçtim. Bir de bunlarla aynı renk pipetler seçiyorum. Sonra bunları e, hepsini topluyoruz. üç tane tabak, iki tane elle de yapabilirsiniz. Pipetlerle e, iyice ayırmanız gerekiyor tabii, kağıtlar birbirine yapışmıştı. Pipetlerle mesela e, sarı pipet verdim, sarı kartı toplayacaksın. Yeşil pipet verdim, yeşil kartı toplayacaksın. Pembe pipet verdim, pembe e, kartı toplayacaksın. Tabakta bir dakikanın sonunda en çok kartı toplayan oyunu kazanmış oluyor. Yalnız şöyle bir şey var. Başka renk kartı toplamış olursan eğer tabağına, e, kendi renginden, mesela rengin sarı, e, sen yeşil koydun tabağına, bunu çıkarmak zorundasın. Bir tane de sarıyı çıkarmak zorundasın. E, oyunumuz genel hatlarıyla böyle. Toplulukla oynanabilecek bir oyun, eğlenceli. İki kişiyle de oynanabilir, daha fazla kişiyle de oynanabilir. Gördüğünüz gibi pipetlerimi hazırlıyorum. Pipetlerle aynı renk kartları eşleştiriyorum.
Süper, hazır mısınız?
Evet.
Şimdi yapacağınız şey, e, herkes pipetlerini uzatsın. Uzatın pipetlerinizi. Bakın, sarı pipetler sarı kartları toplayacak. Yeşil pipetler yeşil kartları, pembe pipetler de pembe kartları toplayacak. Tabanda bir dakikada en çok kart toplayan kazanır. Bir, iki, üç, başla. Evet, süper gidiyor. Yasin ikinciyi götürdü. Harun ikinciyi bitirdi. Evet, Ecrin, Ecrin ikinciyi alamadı daha. Harun hızlandı, dördüncüyü aldı. Dakikaya bakıyor musunuz çocuklar? Evet, kaç dakika kaldı? Geri saymaya başlayabilirsiniz otuzdan.
yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi.
Evet, Yasin iyi gidiyor.
yirmi beş,
Evet, Harun iyi gidiyor.
yirmi üç, yirmi iki, yirmi
<laughs> Hadi nefesine kuvvet, nefesine kuvvet. Biraz daha nefes ver. Çek içine, çek çek.
on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir,
<laughs> sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bırakın, bırakın, bırakın. Evet, şimdi sayıyoruz çocuklar. Hadi hep birlikte sayalım. Pembede kaç tane var? Ecrin'i sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Pembe on bir tane. Sarıyı sayalım. bir, tükürmüşsün. iki, üç, dört, beş, altı, sekiz,
dokuz, on,
on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Evet Yasin, say sen kendinkini. iki, üç, karıştırmadan. altı, hadi biraz hızlı.
sekiz, dokuz,
on, on bir, on iki. Evet, sanırım şampiyon Harun. Sarı en fazla topladı. Karıştır, karıştır, karıştır. Evet, yanlış renk eksi bir demek, tamam mı? Bir tane pembe alırsan bir tane sarını verirsin mesela. Sarı topluyorsan. Evet, tamam, yarışmacıları değiştirelim. Berat, Muhammed ve Uğur'un yarışına hoş geldiniz. Pembe pipette pembe kartlar, sarı pipette sarı kartlar ve yeşil pipette yeşil kartlar var. bir, iki, üç başlayın. Başkasının kartını alırsan eğer tabağına, kendi kartından bir tane vermek zorundasın. Evet, çok iyi hızlı gidiyorsunuz. İyice böyle çekin. <laughs> Düşürmeden bakalım nasıl gidiyor. Evet, Berat çok hızlısın. Hadi hadi hızlan biraz Uğur. Muhammed elinle müdahale etmiyorsun, çekerek. Nefesine çekerek. Çek çek, bırakma. Tabağa gelene kadar bırakma.
Ah.
Evet. otuz, yirmi dokuz,
yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş,
<laughs> Uğur tabağındaki yeşilleri at.
üç, iki, bir,
Sıfır. Bırakın. Evet, sayalım. Hadi herkes kendi tabağını saysın, kenara koysun kaç tane olduğunu. Yeşilleri at. E, kaç tane yeşil varsa o kadar sarıyı çıkarmak zorundasın. İki sarıyı atıyorsun, evet.
Aldı, pembeyi aldı ama bir tane
Bir tane de yeşil atıyorsun Berat o zaman. Say bakalım kaç tane etti? Evet, Berat'ın, Berat'ın yeşil kartlarda. Berat yirmi bir tane topladı. Alkışlayalım çocuklar. Uğur sarı kartlarda on üç tane topladı. Alkışlayalım. Muhammed pembe kartlarda on bir tane topladı. Alkışlayalım.